Hocam kitaba döneceğim. Kitabınızda şimdi şike var, FETÖ var, çok fazla detay var aynı zamanda ama bir tane şahıslara gireceğim biraz yavaş yavaş. Benim de böyle zaman zaman karşıma çıkan bir isim. Hatta özellikle Vida, vakti zamanında Vida ile alakalı bir mevzu olduğunda böyle beni linçletmeye çalışan birisi vardır. Reha Muhtar. Şike'nin işbirlikçisi diyorsunuz Reha Muhtar'a. Hatta medya ayağını yapan kişi gibi bir ifadeniz var.
Şöyle var.
Ne yaptı hocam Reha Muhtar?
Şöyle var, şöyle var. Bir program yapıyoruz Reha Muhtar. Reha Muhtar'la program yapmak istemedim de. Bizim Karaca sağ olsun. O rica etti. Onun Ankara Koleji'nden arkadaşıymış. Ahmet Çakar da istemiyordu. Üçümüz beraber program yapıyoruz. Adı da Son Kale zaten. Hemen Son Kale oldu zaten. Bir daha kale olmadı. Abi bir maç oynanıyor Eskişehir'de. Eskişehirspor Fenerbahçe maçı. Maç ortada gidiyor. İyi bir stoper var Eskişehir'de. Müthiş oynuyor olan. İlk yarı 0-0 hatırlıyorum filan. Oğlanı antrenör Bülent Uygun oyundan aldı. Hocam devlette hiçbir evrak kaybolmaz. Onun bir altını çizeyim. Abi oyundan aldı. Fener kazandı. Olabilir. Akşam Serhat Ulueren filan program yapıyoruz pazar günü. Pazartesi de Son Kale var. Ahmet'le Reha. Serhat dedi ki hocam maç için ne diyorsun dedi. Dedim ki tek cümle kuracağım. Bu akşamın en formsuz adamı Bülent Uygun'du dedim. O kadar. En formsuz adamı Bülent Uygun dedim. O kadar. Ertesi gün yayına girdik. Lan yayın gidiyor. Aa, Bülent Uygun bağlandı. Yayına. Benden Ahmet'i var ya anam. İtin şeyine sokuyor çıkarıyor. Ben de bekliyorum. Ahmet de bekliyor tabii. Çünkü abi konuşma bitti Bülent'in. Bülent sana bir şey soracağım dedim. Reha'dan cevap. Yok soramayacaksın dedi. Nasıl yandan dedim. O konuşup gidecek. Biz konuşacağız. Senden ne konuşacağım lan ben dedim. Senden ne konuşacağım lan? Toptan mı anlıyorsun senden konuşacağım dedim. Ahmet de oradan delirdi. Biz bunun üstüne yürümeye kalktık. Program yarıda kaldı. Dövecektik çünkü net. Bir sefer daha oldu. Gene dövecektik. Gene yarıda kaldı. Abi aradan bir sene falan geçti. Beni organize suçlardan çağırdılar. Allah Allah dedim ya ne oluyor lan organize suçlarda? Gittim lan kapıdan kapıya giriyorsun. Kapıdan Vatan Caddesi. Kapıdan kapıya giriyorsun. 3 tane genç çocuk polis sivil. Çay kahve ısmarladılar. Hocam dediler sizi şunun için çağırdık. Biz dediler bu şike olaylarında hem teknik takip yapıyoruz hem sizin programı seyrediyoruz dediler bir taraftan. Siz öyle şeyler söylüyorsunuz ki hani bizden değilsiniz, polis değilsiniz ama ya öyle şeyler söylüyorsunuz lan bu bizden değil nereden hani bunu çıkarabiliyor diyoruz dedi adam.
O dedi hani dedi Son Kale programında dedi size dedi şey bağlandı dedi antrenör. Evet dedim. Onun nerede olduğunu biliyor musunuz o gün dedi, o gece dedi. Çünkü dedi siz burada yayın yaparken burada teknik takip yapıyoruz dedi. İki televizyon yan yana. O odada. Nereden bileyim dedim arkadaş ya. O zaman nerede olduğunu size gösterelim dediler. Yazı inmeye başladı. Bülent Uygun İlhan Ekşioğlu'nun evinde. Ondan sonra telefon geliyor Reha Muhtar'dan. İlhan Ekşioğlu diyor ki oğlum yapma bu işi diyor. Rezil edeceksin bizi diyor. O da diyor ki yok diyor, ben diyor söz verdim Reha abiye diyor. Kapının dışına çıkıyor. Konuşuyor epey. Kapı açık ama. İçeriden İlhan Ekşioğlu diyor ki lan oğlum kapat gel buraya rezil olacağız lan diyor. Deyince abi diyor Reha abi diyor yol verdi diyor. Erman'la Ahmet'in ana, avrat, kitap hepsi var yazıda. İkisinin de diyor. Bütün yazı akıyor. Bu devletin resmi emri abi. Vatan Caddesi'nde. Bu da kitapta var. Nasıl olacak?
Şimdi işte İlhan Ekşioğlu dediniz, Reha Muhtar, orada organize suç vesaire. 3 Temmuz peki şike miydi?
Hocam o günler ne konuştuysam hala arkasındayım.
Kitabınızda da var bu detaylar aslında.
Var. O günler ne konuştuysam hala arkasındayım.
Hı hı.
Hocam şike olmayan seneler az oldu ya. Bütün takımlar bulaştı. Buna Ankaragücü de dahil.
Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray.
Hepsi dahil. Hepsi dahil ya, bıraksınlar bu işi. Hepsi bulaştılar. Oradaki bir lafı Aykut doğru söyledi. Bu sene bize radar niye tutuldu dedi. Onu da bilemem tabii onu. Fethullah grubu mu tuttu, başka grubu, onlar onların bileceği iş. Aziz Yıldırım grubu nedir ne değildir. Yani biliyorsun Aziz Yıldırım'la o yurt dışına giden savcı mavcı top oynuyorlardı abi. Arda marda gidip kapalı şeyde. Halı sahada.
Evet, kaçak FETÖ'cü, savcı, kaçak olan.
Münasebetleri çok iyiydi abi. Münasebetleri çok iyiydi yani. Onlar kendileri bilirler. Yani o tarafı yoksa ben yaptım yapmadım filan.
Peki şu anda
Ya zaten bu işlerde orada kayıtlar mayıtlar hepsi var abi.
Peki ciddi temizlik yapıldığını, arındığını düşünüyor musunuz bu terör örgütünden futbolun?
Hayır. Hayır. Ya arkadaşlar bakın. Ceyda. Şimdi birincilikte, ikincilikte futbolculara para veremiyorsun. Futbolcular çoluğu çocuğu evli olanlar eve götüremiyorlar. Ya bunlarda iddiaya girenler olduğu söyleniyor. Hatta futbolcuların ya paramızı alamıyoruz ama ne yapalım iddiaya giriyoruz deniyor, soruluyor ama bilmiyorum ne kadarı doğrudur ne kadarı değildir.
hı hı.
Yani devlet araştırsa bunları bulur. Yani banka hesapları, karısının hesapları filan. Hepsi bu dahil bunlara yani. Hakemi, osu busu. Bulunur abi, bunlar çok zor değil ki.
Peki hakem camiası FETÖ'den arındı mı hocam? Çünkü futbol camiasına bir operasyon oldu.
Hocam FETÖ'yle benim hiç alakam yok. Bazen FETÖ'cü falan da dediler aptallar.
Hı hı.
Benim FETÖ'yle METÖ'yle çünkü benim hayat görüşüm <laughs> FETÖ'yle 180 derece ters yani.
Çok zıt. Evet.
Olmaz. Ama ben arındığını hala daha zannetmiyorum yani. Çünkü bakıyorum. Hani vazgeçenler var mı, hala sevenler var mı? O onların sorunu abi, bilmiyorum. Ben hiç çünkü aralarına girmedim. Çocuklarımı da öyle yetiştirmedim. Bilmiyorum nedir ne değildir.
Hocam çok iddialı söylemleriniz oluyor kariyeriniz boyunca. Ölüm tehditleri aldınız mı?
Hocam ölüm tehdidi almadım. Bir tek şeyde bana vurmaya geldiler. Gürcistan maçından sonra bu Arçil'le Şota'yı gördüğüm maç. Orada işte bana para verdiler. Ben parayı UEFA'ya verdim. 2 sene attılar onları. 2 sene atınca bunlar vurmaya geldiler. Ben silah taşıdım. Taşıma ruhsatım var. Hala taşıma ruhsatım var. Maalesef. O taşıma ruhsatını alıyorum. Silah sevmiyorum. Taşımayı da sevmiyorum. Ama taşıma ruhsatım var. Silahım da 14+1 hocam. Smith Wesson. Ankara güçlüyüm ya. Makine kimyadan aldım. İyi bana kıyak yaptılar. İyi silah verdiler. Bir de öyleymiş yani. Diyorlar ki polis arkadaşlar bu silahı sakın verme. Bu silahı diyorlar suya at, çamura at. 3 ay kalsın çıkarsın ateş edersin diyorlar. Ben anlamam silah işinden fazla.
Aman Allah kullandırmasın hocam.
Allah kullanır.
Evet.
Zaten taşırsan kullan. Ben son bir sene maçlara silahla gittim. Şaşırıyorlardı tabii.
Mecburiyetten hocam.
Mecburiyetten.
Tabii Ahmet Hoca'nın, Ahmet Çakar'ın da malum başına gelenler sonrasında. Onu nasıl değerlendirdiniz hocam o dönem?
Onu bilmiyorum hiç yani o kendisi onu dedi bunu dedi şu vurdu dediler ama bir türlü bir şey çıkmadı ondan, bilmiyorum. Ama onun şöyle olduğu söyleniyor. Yani vurulup dışarıdan gelen birisi vuruyor, silahı kaybediyor, tekrar basıyor gidiyor dediler. Bilmiyorum.